Bizim gözümüzü gönlümüzü gölgeler sarmış. Gaflete düştüm Osman Bey. Hak yerini bulsun diye. Yıllardır yanımda taşıdığım bu pusata kara çaldım ben. Gayrı layık değilim ona. Alasın pusatımı benden. Al ki eksikliği yara olsun bana. Alasın Osman Bey. Ne vakit hak yerini bulur, gayrı sana layıktır dersin. O vakit alırım can dostumu geri.
Kaldığın imtihan nice cana sebep oldu. Bir daha gaflete düşmeyesin. Bir daha sırtını dönmeyesin.
Anladım ki sana sırt dönmek, kendime sırt dönmekmiş. Bundan gayrı dönen kahrolsun.
Bu son hatan olsun. Eğer bir daha dava yolundan düşersen el verip kaldırmaz. Üzerine basar geçerim. Bu pusat en çok senin gibilere yaraşır.
Eyvallah Osman Bey. Allah bizi gazaya layık kılsın.
Amin. Haydi yemeğe gidelim.